Sen temelli kötürüm kalacaksın desene. Zavallı odunluk faresi seni.
Herkese merhabalar. Kemal'in suçsuzluğu ortaya çıksın diyenler ve ayrıca Tülay ve Meltem yılanları yaptıklarının bedelini ödemeyi çoktan hak etti diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir ve Gülperi'nin araları güzelmişken yeniden Kasım'ın yüzünden araları bozulacak. Özellikle Gülperi Kasım'dan şikayetini geri çekmesiyle Emir Gülperi'ye karşı tavırlı olacak. Ama zamanla Emir neden Gülperi'nin şikayetinden vazgeçtiğini öğrenecek. Gülperi şikayetini geri çekse dahi polisler Kasım'ın peşini bırakmayacak. Ve tek bir hatasından tekrardan Kasım'ı içeriye atacaklarını söyleyecekler. Kasım serbest kalır kalmaz yeniden Emir ve Gülperi'ye zarar vermek için hazırlanacak. Ama tekrardan hapise girme korkusu Kasım'ı korkutacak. Emir ise üst üste olaylardan sonra konakta tedbirler almaya başlayacak. Özellikle, özellikle konak iyice yol geçen yerine döndü. Başta Ahmet rahatça içeriye girip Gülperi'ye zarar vermek istedi. Şimdi Kasım'ın adamları ellerini kollarını sallayarak Gülperi'yi tehdit etti. Emir'in artık konuya el koyması kesinlikle gerekiyor. Tülay Yılan ise yeniden harekete geçerek Emir ve Gülperi'yi ayıracak. Yeni bir plan hazırlamaya başlayacak. Özellikle Tülay yaşanan olaylardan sonra Emir ve Gülperi'nin yakınlaşmasını gördükten sonra yeniden pis oyunlarına kaldığı yerden devam edecek. Artık Emir'in bu yılanın farkına varması, ona yaptıklarının bedelini ödetmesi gerekiyor. Emir böyle önündeki yılanı göremedikçe daha çok Gülperi ile arası bozulacak. Tülay yılanının gerçek yüzü ortaya çıkmasa bile en azından Meltem yılanının gerçek yüzü nihayet ortaya çıkmaya başladı. Bu yılanın gerçek yüzünü önce Kemal gördü, ardından Narin de görecek. Bu yılanın gerçek yüzünü görmeyen kalmadı. En başından beri bu işin içinde Meltem olduğunu anlayan Narin de hemen harekete geçerek Meltem yılanının kirli yüzünü ortaya çıkararak polislere yılanı şikayet edecek. Meltem yılanın tüm suçu Kemal'in üzerine yıktı. Fakat tüm bu iş içinde kendisinin olduğu ortaya çıkacak. Hatta Meltem'in Münevver'e ittiği de Narin'in sayesinde ortaya çıkmasıyla Meltem yılanı hapisi boylayacak. Bu yılan bu sonu çoktan hak etmişti. Umarız hiç içeriden çıkmaz. Peki sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.